Dünyada yer çekimi diye bir şey olmasaydı elimde gördüğünüz parayı çok kolay bir şekilde ikiye katlayıp baş parmağımda durdurabilirdim. Ama maalesef ki yer çekimi buna izin vermiyor. Yani imkansız. Peki ya sihir buna izin verir mi? Parayı tekrardan elime alıyorum ve parayı şu şekilde tekrardan ikiye katlıyorum. Bu sefer çok iyi odaklanma ile parayı elimde durdurabiliyorum. Yani yer çekimine meydan okuyorum. Benim dünyamda imkansız yoktur. Hadi bakalım nasıl yapılır öğrenelim ve görelim. Öncelikle elinize bir para alıyorsunuz ve bu parayı arkadaşınıza veriyorsunuz. Parayı ikiye katlayıp ona baş parmağında tutmasını söylüyorsunuz. Ve maalesef ki tutamayacaktır. Çünkü imkansız. Bunu siz yaparken sağ avucunuzun içinde her zaman bir madeni para saklayacaksınız. Ve bunu karşı tarafa asla göstermeyeceksiniz. Şu şekilde parayı her zaman için saklayacaksınız. Ve karşı taraf bunu asla görmeyecek. Ve parayı şu şekilde katlayacaksınız. Madeni para içinde olmak şartıyla bir daha katlayacaksınız. Karşı taraf bunu asla bilmeyecek. Ve siz çok kolay bir şekilde ona ben çok iyi odaklanıyorum diyerek parayı şu şekilde tutabileceksiniz. Sonrasında parayı avucunuzun içine şu şekilde düşürüp parayı saklayıp paranın içini açıp içinde hiçbir şey olmadığını göstereceksiniz. Ve çok şaşıracaktır. Bunu evde ailenize, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.